Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet, Samet Parlak 3 kanalından hepinize merhaba. Yeni kanalda ne olacak, neler yapacağız, sarı dolar bitti mi, bitmedi mi, eski kanalım kapanacak mı, Samet Parlak 2 kapanacak mı, neler olacak hepsini video içerisinde anlatacağım. Normal bir oynanış olacak arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ama yine klasik bizim her zaman gibi enerjimizi tam gaz devam ettirirken mağazayı da göstermeden geçmeyeyim gençler. Biliyorsunuz ki sağ alttan Samet Parlak koduyla bana destek olabiliyorsunuz ve bu desteğinizi benden esirgemeyin diyorum. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Özlediniz değil mi bunu? Özlediniz biliyorum. Yani gençler, yapmanız gereken tek şey.
Fincan kahvem hatırına saydım. Bir yudumluk aşkım deli sarhoş. Komplo orduların gardiyanları. Neyim var ki rapten gari?
Evet arkadaşlar, oyun içine giriş yaptık ve yeni kanalımızda, bu kanalımızda ilk videomu çekiyorum. Şimdi arkadaşlar sizlere her şeyi anlatacağım. Bu videoda uzun uzun her şeyden bahsedeceğim. Yani dün açıkçası moralim çok bozuktu ve çok fazla açık açık anlatamadım her şeyi. Ama öğrendiniz yani genel olarak. Sarı dolar nedeniyle bu kanalı açtım ve öbür kanalım şu an kapanacak diye bir şey yok. Fakat sarı dolar sürekli geldiği için ileride kapanabilir arkadaşlar. Eğer ileride kapanırsa o kanalım, bu kanaldan devam edeceğiz. O yüzden şu an şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Öbür kanalıma yine günde bir video gelecek. Bu kanalıma da bir video atmaya çalışacağım. Belki iki günde bir de atarım. Buranın da bildirimlerini açmayı unutmayın diyorum. Şimdi gameplay oynayacağız. Güzel bir şekilde inşallah win alacağız. Sizlere gelecek planlarımızdan birazdan bahsedeceğim arkadaşlar.
Burada adam yok.
Oğlum Akame daha yeni mi indin sen ya?
Abi. <laughs>
Sende mi?
Aha adam geldi.
Vay dakika.
30.
Geliyor.
Öldü.
Samet abi.
Tamam.
Geldi.
Alırsınız onu. Helal, öldü o.
Helal.
Nerede lan bu? Şunun kartını alıyorum.
Biri ölen mi var? Tamam.
Ben med basıyorum abi, meddeyim.
Abi benim minim falan yok.
Sağ 30 30. Hoppala. Dikkat edin.
Abi yandan da adam vuruyor.
Öldü bu.
Nak.
Abi SMG ile 10 metreden tarıyorum.
Başka var mı adam?
Abi bana adam geldi.
Var var abi var.
Geliyorum, geliyorum.
38 crack.
Eğim. Hop hop hop. Çok az canı var.
<laughs> Abi
Çok az canı var. Akame'de çok az canı var.
Naklanıyor.
Çok az canı var. Çok az.
ben öldüm.
Öldürtmeyin bizim çocuğu, öldürtmeyin. Öldü mü?
Ya abi o ne ya?
Abi ya. Evet.
Öldürdü.
Abi bunun da arkadaşları geliyor bana, acil yardım.
Dur abi dur, geldim.
Nak.
Öldü bu. Tamam
Gel
Abi bana
geliyorum geliyorum geliyorum, sana
şey
acil yardıma gelin.
geldim. Geldim geldim.
Ölüyor. Bir tanesini öldürdüm ama takım arkadaşı
Armoru yok, armoru yok.
çok low abi, evin içindeki aşırı low. 23 canı var.
Bu da öldü. Gir abi.
Abi evin içi 23 can.
Helal abi.
Öldü bu da.
Uy.
helal.
Helal, güzel. Al kartını abi, al kartını.
Abi kartımı almışsın.
Abi medkit ve tam. Al abi.
Tamam.
Almamışsınız. Benim kartımı al. Koşsanız abi.
Çocuğun da kartını al. Şimdi arkadaşlar bu sarı dolar biliyorsunuz ki 100.000 abonede çekiliş yapacaktık.
Sağ ol.
10.000 TL'lik çekiliş yapacaktım. Maalesef bu sarı dolar nedeniyle bunu da yapamayacağım galiba. Fakat şimdi her şeyi kötü düşünmeyelim arkadaşlar. Bakarsınız ki sarı dolar geçer, düzelir ve aynı kanaldan devam ederiz. Bu tedbir amaçlı bu kanalı açtım. Bilmiyorum yani. Açılırsa zaten sorun yok. Açılırsa mutlu olacağız ama açılmazsa bu kanaldan devam edeceğiz ve bu kanalı 100.000 yapacağız arkadaşlar. Ben inanıyorum. Yani Ben kötü bir şey yapmadım, yanlış bir şey yapmadım. Küfür etmedim videolarımda, tamamen sizleri eğlendirmek için eğlenceli videolar yapmaya çalıştım. YouTube'un algoritmasında bence bir problem var ve bu problem düzelecek diye umuyorum. Ki düzelmezse de bu kanaldan devam edeceğiz. Hiçbir sıkıntı yok yani. Moralimizi bozmuyoruz. Tam gaz devam ediyoruz. Değil mi gençler? Lan adam ateş ediyor.
<laughs>
<laughs>
Evet abi.
Lan yardım yardım yardım.
Abi
Canım kalmadı.
Abi
sadece AR ile geliyorum.
Oo.
bende de
Ya
Öldüm galiba.
tabanca var.
abi yardım.
Abi sana helikopterle geliyorum.
Öldüm. Öldüm.
Üste.
Ya 4 kişi burada, bu ne ya?
Abi. Abi 23 yedi.
Nasıl koşuyorlar? Alırsınız ya bunları.
Abi.
Alırsınız.
Abi shield crack bir tanesi.
Abi matım yok. Abi, matım yok. Ne yapayım ki ben bu adama?
Kaçırma pump'ı. Helal. 100 vurdu.
Abi lowlanacak birisi.
Bir canı var.
Low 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 bendeki. Ama
Helal. Öldü
Helal.
pompalısı var.
biri.
Helal Beyto. Helal Beyto.
Beto bana gel.
Finish'e.
Pompalım yok.
Ya abi. Üstü kapamadım.
C4 at. C4 at.
Abi nasıl atayım?
Elinle.
<laughs>
Devam ki. Evet arkadaşlar, bir maç daha girdik ve gençlere sormak istiyorum. Arkadaşlar sizce bu sarı dolar geçer mi? Veya bu kanaldan devam etsek nasıl olur? Sizin fikirlerinizi alayım. Ben diyorum ki yani sizler benim arkamda olduğunuz sürece, bu kanalda abone olup videolarımı izlediğiniz sürece hiçbir şey olmaz. Biz öbür kanal gibi bu kanalda 100.000 abone yaparız diyorum. Ama sizin de düşüncelerinizi merak ediyorum açıkçası. Siz ne düşünüyorsunuz?
Abi bence de öyle çünkü yani sen zaten abi çok kısa bir zamanda o kitleye ulaştın. Yani abi sarı dolar yese de abi bence buradan devam etsek de yine 100.000 olursun. Bir şey değişmez bence.
<laughs> Aynen, ben de öyle düşünüyorum.
Ya
Ah, abi silahım yok.
Eğim parlak.
Bak
Aga ben adam öldürüyorum, bizimkiler ölüyor ya.
abi.
Nak abi.
Ya kanka.
Arkada adam var.
Abi ya.
Tamam ben üzerini aradım. Zaten arkadaşı göz.
O da öldü. İkisi de düştü.
Helal ki abi. Sana geliyorum.
Nak.
Sana adam geliyor. Beyto'ya pardon.
Nerede lan bu?
Beyto'ya evet. Dur Samet abiye gideyim. Samet abi ölmez.
Bu adamın armoru var da silah yok ya.
Samet abi 50 bas.
Beyto'nun evinde adam var. Beyto dikkatli ol da ölme.
Ben
Hop GG. GG eğim parlak.
Samet abi.
Samet abi koyuncu.
<laughs> Ölüyorum. Lan ne oluyor?
Adam adam.
Nerede?
Abi adam
İçeride.
Vurdum bir tane.
bastı bombayı. Abi ne yapıyor bu?
Ya oğlum bir kapama artık üstümü.
127.
Öldürdüm abi arkadan.
İyi.
Oha, o ne?
Oo, Legendary var adam.
Legendary bir şey var.
Abi
Scar.
<laughs>
Bak bak, armoru aldı.
ben almadım.
Neyse al.
Bak abi gel sana sürpriz vereyim mi?
Legendary Scar'ım vardı. Allah Allah, ben AUG seviyorum.
Evet.
Arkadaşlar Beyto'nun yorumu varmış bununla da ilgili.
Bekle. Bekle ben ne diyeceğimi düşüneyim öyle.
A few moments later.
Gençler Samet abi bir destek olalım. Onun tekrar 100.000 abone olsak yine çok güzel çekilişler olacak.
Bir de arkadaşlar şöyle bir şey var.
Bunları
Çok kişi izlemiş videoyu ama izleyenler abone olmamış ya. Neden abone olmadınız kanalıma arkadaşlar? Destek bekliyorum gerçekten. Çok sağ olun. Çok destekleyen var ama bazı kişiler de arkandayız deyip arkadan vuruyorlar, affedersin. <laughs> Yani arkadaşlar arkandayız deyip abone olmuyorlar, üzülüyorum yani. Ama abone olanlar için de çok seviniyorum. Onlar bana moral veriyor. Sizleri seviyorum. Cansınız. Teşekkür ediyorum. Ne
Gel sen de.
abi o abone
oluyor lan? Havada uçmayı buldum.
Abi üçüncü kanalına ilk videoda 3.
Sen hayır, seni çektim ki seyfe gel.
like'ı ben attım.
Dur dur.
Vallahi helal olsun.
Bir şey daha söyleyeceğim. Gençler o abone olmayanları ben de
Hiç komik değildi. Espri yeteneğini
orada
Sonra
geliştirmeye gidiyorum.
<laughs>
neden sarılar yedik.
Beyto sana bir şey yapacağım şimdi, dur. Sürekli şey de. Beyaz de.
beyaz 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 beyaz.
D D D.
Beyaz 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 beyaz.
Sana bir şey soracağım.
Sor.
Beyaz tebeşir hangi renktir?
Yine aynı beyaz.
Bir daha de beyaz beyaz beyaz. Şu an bildin sandın ama bilmedin, devam edeceğim.
Beyaz beyaz.
Devam et. Beyaz beyaz de.
Beyaz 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 beyaz.
İnekler ne içer?
Süt.
Hayır.
<laughs> Hadi bakalım.
<laughs>
İnekler süt mü içer yavrum? Sen süt içersin. Sen süt içersin. İnekler süt içmez.
Şey ama yavru inekler süt içer.
Yavru inek değil.
Hı hı.
Yavru olunca inek denmiyor. Kuzu deniyor. Kuzu deniyor. Kır kır kır. Oy, 3 tane yedi. 3 tane vurdum. Beyaz yiyor.
Abi trambolin atıyorum, trambolin atıyorum, gelin.
Beyaz yiyor. At at at. Kırdılar.
Bak.
Ya ne yapayım?
Boku yedin sen oradan.
<laughs>
Samet abi ben buraya Samet abi şey
27.
Abi crackledim birisini, crackledim birisini.
uçma makinesi
Ben bunu alırım ya.
Bir beyaz yiyor. Beyaz yiyor. Alırsın alırsın.
Bambi biraz.
Canları çok az. Geldim geldim. Sakin ol.
Crack 72.
Bak bak kaçıyor kaçıyor. Patlattı abi. Öldü bu. Adam var bende.
Nak. Nak bu da.
O da öldü. Helal. Makinem var.
Gel abi.
Can makinem. Sıkıntı yok.
Abi Hivis'in ben burada elbise basıyorum.
Devam abi. Çıkıyoruz çıkıyoruz çıkıyoruz. Let's go.
Aa, aa.
Aa dur dur. Bu videonun şerefine arkadaşlar bir fişiyomi alırız. Hani hani hani
Aa,
<clears throat>
hani fişiyomi. Hani hani girdim fişiyomi.
I wanna play on a fishy on me, gala da be and a slap yoni, gala tuna face to be, fishy on me and a fish to be.
Ananı. Bir de ateş etti.
<laughs> Ben burada ben Scar var burada.
Kim ateş etti?
Yo takas
Aha bak şurada adam.
papel alamazdık abi. Papeli neyle takas yapıyorsun?
37.
Beleş olurdu işte.
7. Crack.
Nak.
Crack bu da.
Abi bu
Allah.
Lan ölme.
Ben nakladım burada birisini. Bu da 79 yedi.
Kaçıyor ya.
Şurada abi. Helal.
99 nak.
Öldü bu.
Nak.
Samet abiye git. Tam şey yap beni.
Samet abi.
Anam.
Bir kişi kaldı hadi.
Vallahi ben aldım abi. İki kişiye falan vurdum. Ölme.
35 shield crack, shield crack.
Ölme, beni bekle.
Shield crack. Kim var?
Bizim çocuğu kaldıracağım. Fightlama, bizim çocuğu kaldırıyor. Ay ben senin.
Ne
Çaktırabiliriz seni Allah söyle. 30 30.
Abi.
7 70. Kapatarak oyna. Kendini kapatarak oyna. Ha burada.
Abi bunlar ne ya?
Ananı kaç kişi lan? Farklı takım abi bunlar.
Harbi 5 kişi. Evet.
Ah be.
Abi arkamda.
5. olduk. Olsun, güzel maçtı. Güzel oynadı. Bizden bir kişi düştü. Bir kişi düşmeseydi win alırdık var ya. Olsun, güzel.
Aynen.
Evet arkadaşlar, hem sizlere bir açıklama yapmak istedim hem de bu kanalın ilk videosunu atmak istedim. Destek için videoları beğenmeyi, abone olmayı unutmayın diyorum. Cansınız. 100 kod Samet Parlak. Buradan kanalıma abone olabilir. Buradan da diğer videoları izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.